Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Pantheon oynuyorum. Karşıma da Yone var. Şu an girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Saldırı devam ürünü girdim. Arkadaşlar Pantheon topta, jungle'da, mid'de bayağı bir güçlü. iki levelde direkt adamı kesme imkanınız var. Yani hasarı bayağı bir yüksek. Teemo geldi. Biraz vuralım adama. Flash'ını aldık, güzel oldu. iki levelde direkt kesebilirim şimdi. Şöyle göstereyim. Ben Teemo'yu jungle zannettim ve Teemo topta oynuyormuş. Anivia topa çıkmış. Benim topa geçmemi istedi de Anivia'ya karşı biraz sıkıntı olabilir. Yani adam stun attığı için yaklaşmam zor gibi. Güzel, ürünü patlattık. Yarı canı kaldı. Şimdi adamın yakından şöyle Q atarsam bayağı fazla vurduk. Bunun sebebi de pasifim devredeydi arkadaşlar. Pasif devreye girdiği zaman Q atarsanız bayağı fazla vurabiliyorsunuz. Pasifi devreye sokmak için de beş saldırıya da yetenek kullanmanız lazım. Zaten altımızdaki var doluyor. Bir tane normal saldırı yaparsam direkt pasifim devreye girecek. Hemen stun'ı attım. E'yi de bastık. Ama Graves gelmesi kötü oldu. Direkt flash'ımı aldı. Gelmeseydi Yone'yi kesebilirdim. Şimdi M geldiği zaman direkt kesebilirim. Çünkü tutuşturum var. Adamda ışından var. Q'muzun şöyle güzel bir özelliği var arkadaşlar. Direkt uzaktan atabiliyorsunuz. Ama yakından attığınız zaman bekleme süresinin belli bir kısmı iade ediliyor. Benden bir Q'yu atalım. Hemen yukarı doğru kaçıyorum. Çünkü Graves bana geliyor. Bunlar pire mi acaba ya? Q'muzun bir de güzel özelliği, birimlerin canı yüzde yirminin altındaysa kritik vuruş yapıyorsunuz. Bu özellik sayesinde Q'yu uzaktan attığınız zaman rakibin canı azsa direkt kesebiliyorsunuz. E'ye bastığınız zaman da kule hariç hiçbir şekilde hasar almıyorsunuz arkadaşlar. Böyle Q'mu fırlatayım. Q'muz da bayağı bir ince. Yani bazen tutmayabiliyor. Dikkatli yapmanız lazım. İlk olarak da Pantheon'da Q'yu fullüyoruz. İkinci olarak W'yu. Pasifimiz devredeyken W'muzun ne kadar vurduğunu tam bilemiyorum. Yani şu an göstermiyor. Bug'a girmiş galiba. Pantheon'u midde oynamanın güzel yanı arkadaşlar. Direkt bota falan roam atabiliyorsunuz. Bir de ultimizin pasifi sayesinde zırh delme kazanıyoruz. Bu üçüncü seviyeye geldiği zaman yüzde otuz zırh delme veriyor. Yani bayağı fazla. Yone de savaş çizmesini bitirip de gelmiş. Takasa girersem büyük ihtimalle alacak zaten beni. Yani saldırısı bayağı fazla. Değilmez teklendiği zaman direkt takasları kazanabiliyor. Böyle E'yi basalım. E bir zaman sonra da patlayarak hasar veriyor. Şimdi Yone gözükmüyor. Bu adam galiba bota gidiyor. Evet, bunlar bota gidiyorlar. Benim de gitmem lazım. Ultim var. Ama büyük ihtimalle ölecekler gibi ya. Ben direkt ultimi basayım da. Umarım ben ölmem şu an. O Q'yu yemeseydik çok iyi olacaktı. Ben de Q atıp direkt kesecektim. W'm gelecek de çok zor ya bunu almamız. Fırlatayım. Çok iyi. Yone'yi aldık. Tam ucundan tuttu. Şimdi Q'm yeniden gelecek. Lux'ı da kesebilirim aslında. Bunu da kestik kritik vurduğumuz için. Bunlar da öldüler. Sen de gel. Bunu da aldık. Çok iyi. Bayağı bir kill aldım. Şu an Pantheon çok iyi oynamıyorum. Karakter güçlü olduğu için bu kadar kill aldım. Hemen geri çıkıyorum. Bu adam umarım bizi kesmez.
Flash atmam gerekiyor mu? Yok, gerek yok. Direkt şuradan kaçalım. Zaten yakalayamayacak bizi. Güzel oldu. Az daha ölecektik. Hayır ya. E'ye bastım. E'ye basmasam büyük ihtimalle ölecektim. Pantheon'u ilk olarak arkadaşlar karma alıyorsunuz. Şunları kestik mi? Ben bir Q'mu atayım. Güzel kritik vurduk. O stun'ı yemeseydim çok iyi olacaktı ya. Q'm gelirse bence alırız bunu. Çok iyi. Hop, bunu da aldık. Bunu keseriz. Hadi, ben öldüm. Yapacak bir şey yok. E'miz önceden kulenin hasarını da engelliyordu. Keşke o özellik kalkmasaydı, şu an ölmezdik ama olsun. Karmayı bitirmiş olduk. Şu an rakiplerin canı yüz yirminin altındaysa Q'mla beş yüz on dokuz fiziksel hasar verebiliyorum. Direkt kritik vurmuş olurum. Bir de pasifim devredeyse yüz altmış yedi de fazladan fiziksel hasar vuruyoruz. Pantheon'la lane'i pushlaması da bayağı kolay oluyor şu şekilde. Yani toplu bir şekilde alabiliyorsunuz minyonları. Şimdi yeniden bota gidebilirim. Ultim de duruyor. Şöyle bir göstereyim hatta. Bakayım. Bence kestik gibi. Direkt ultiyi salladım buraya. Zaten E'si de gitti. Ultiyi sanki boşuna attım gibi oldu. Evet, asist bile alamadık. Her neyse buraya pushlayalım. Keşke ultim çöpe gitmeseydi. Bu yöneyi keselim. Hemen W atıyorum. Q'yu attık. Kritik vurduk. Kestik. Bu karma ile birlikte Q'yu denk getirdiğiniz zaman cidden çok fazla vurabiliyorsunuz. Yani W Q yaptığınız zaman. Bunu da aldık. Şimdi ulti atar. Ben de şöyle Q'mu salladım. Aa, ölmedi. Tam tutuştura öldü. Orada en başta Q'mu atsam daha iyi olabilirdi. Şimdi yöne geldi. Şu minyonları alayım, ben zorlamayayım. Bir tane Q sallayalım. Fazla vuramadık. Şu anda alsam vurabilirim aslında. Direkt. Şimdi kestik mi? Kestik. Çok fazla vuruyorum ya şu an. Q'yu attığım zaman kesemem diye bekliyordum da adam cidden çok fazla hasar aldı. Altımızdaki pasif doluyken E'ye bastığınız zaman da hareket hızı kazanıyorsunuz. Şu an bunu da kesebilirim. E'sini kullandı. Gel buraya. Flash attı. Flash atmasa büyük ihtimalle alabilirdim. Aslında bunları keser miyim? Kesebilirim ya. yüz doksan beş vuruyorum. Bayağı fazla vurdum. Şu an Q atarsam ölür mü? Ölmedi. Kritik vuramadık. Ama şu an Q attım gibi ölecek. Yaklaşacak mı Graves? Yok, yaklaşmıyor. Çok fazla vuruyorum ya. Aa, ölmedi, cana bak. Sen ölecek misin? Bu da ölmedi. İkinci olarak da yoğum alacağım arkadaşlar. Pantheon zaten zırh deşme üzerine dayalı bir karakter. Şimdi Graves'ı gördüm. Benden yardım istiyorlar. Hemen geliyorum. Aslında bunları da almamız lazım. Graves burada. Ben şöyle bir göstereyim. Ultiyi salladım. Umarım yanlış yere gitmiyorumdur. Nereye gittik? Oo, çok geriye gitmişim ya.
Güzel. Bunu da kestik. Son anda az daha ölecektim. Ulti yesem büyük ihtimalle ölebilirdim. Yani Graves falan da ulti atardı. Şimdi Anivia geldi. Bunları dalmak da biraz saçma olacak çünkü Yone de geldi buraya. Şu an geri çıkmak lazım ya. Anne W yok ya, şu an sıkıntı gibi. Tamam, Yone ultisini kullandı. Orada base atacak. Ben de şöyle Q'mu sallayayım. beş yüz dört vurdum. Çok fazla. Anivia de ölmüş. Şu an oyun bitti galiba. Çok kastım ben. Alev ejderini de aldığımız zaman bayağı güzel olacak. Kayn keşke oraya gitmeseydi ya. Bizim adamı kestiler. Gitmeseydi şu an Alev'i alacaktık. Kötü oldu. Ben de sağa sol yapayım şimdi. Buradan Lux falan çıkar. Şöyle Q'muzu sallayalım. iki yüz elli beş vuruyorum. O Q'yu yeseydim sıkıntıydı. Graves de geldi. M F'de ulti var mı? Yokmuş. Son anda Q atacaktım. M F aldı. Ben zorlamayayım, base'e gideyim. Hemen Youmuu'yu bitirelim. on ikiye bir oldum. Şu alevi almamız lazım. Benim de ultim birazdan gelecek. Youmuu'yu bastım. Hareket hızım bayağı fazla şu an Youmuu sayesinde. O alevi verdik galiba ya. Kayn çalarsa bayağı güzel olacak. Hani hasarımız falan da artacak. Çalamadı. Kötü oldu. Keşke alevi alsaydık. Yani alev cidden bayağı bir önemli. Bunu kestik mi? Kestik. O da ölür. Tabi pasifi yoksa. Var mı pasifi? Güzel, bende kaldı. Bence bunu da alacağız. Bunu da M F aldı. Pantheon'da yapmanız gereken arkadaşlar bu kadar basit, sürekli hani bota falan yardıma gideceksiniz. Bunu da kestik. Kritik vurduğum için adamlar direkt eriyorlar. Şu an yüz kırk beş zırhım var. Tek eksik büyü direnci. Büyü direnci de oldu mu bayağı güzel olacak. Q'm beş yüz elli yedi vuruyor. Anivia'nın canı yüz yirminin altında olsaydı büyük ihtimal direkt alacaktık. Bir Q sallayayım. üç yüz yirmi bir vurduk. Dağılmak istemiyorum. Böyle çok öne geçtiğiniz zaman direkt adamlara atlamayın. Pantheon tank olmadığı için zaten büyük ihtimalle ölürsünüz. Ama adamı da kesersiniz. üç yüz yirmi bir vurduk. Böyle uzaktan sürekli Q atacağım. Pasif istekleyip minyonlara yakından Q attığınız zaman hepsini birden alabiliyorsunuz. Bu Lux'ı keser miyiz? Kesebiliriz de. Q'sunu yememek lazım. Yine pasif istekledik. Şöyle bir Q'yu atayım. Adamı çok fazla vurdum ya. Hani şu an flash'a da alsam ölecek de. Kullanmaya gerek var mı? Yok gibi. Ölmeyelim. Ulti atacak. Güzel, ölmedik. Sağ sol yapıyorum. Graves cidden bayağı fazla vuruyormuş. Benim Q'm fazla vurmadı. Keşke dalmasaydı ona ya. Şu an aslında keser gibiyiz. Kestik mi? Tutturamadım.
Güzel oldu. Bence bunu da keseriz. Ultimi kullansam mı? Hadi kullanayım şuraya doğru. Zaten Kayn alacak onu. Bunu da kestik. bin yüz falan vurdum galiba. on yediye bir gidiyorum şu an. Bayağı bir kastım. Oyun başını çok iyi oynamadım. Bazı yerlerde hata yaptım. Ama zaten sürekli bota falan gittiğim için bir şekilde kasmış olduk. Şimdi ultim olsa direkt şuradan sıkıştıracaktım. Hatta gidebilirim ya. Büyük ihtimalle öldü bunlar. Graves buraya mı geleceksin? Hop bunu kestik. Bunu da aldık. Teemo aldı bunu da. on sekize bir olduk. Adamlar sur vermeyecek gibi derken sur verdiler. yirmi üç K hasar atmışım. Pantheon'un midde ne kadar güçlü olduğunu elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarzda videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?